How, how you like that? You gon' like
İnşallah onlar bekler bak. Gel biz bekleyelim, onları bir şaşırtalım. Allah belanı vermesin.
Ya Adro.
Ama beş kişinin bekleyeceğini ben nereden bileyim kanka?
Ya sen ne? Ay çıldıracağım. <laughs>
Bu iki oldu değil mi bugün? Çok iyi abi.
Ay.
Ah be.
Bak kanka burst'te.
Yani P T'yi patlatamadık ama
Aha.
senin elektriği patlattık. Mevzu var.
Evet.
Kanka adamlar elli altı kişi gitti.
Aşiret gibi toplantı. Aha. Aha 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 kanka kanka.
Kanka ne kanka oğlum, kaç kişiler?
Kanka.
Ne oluyor oğlum?
Gel hadi.
Totem var ya. Aha.
Aha. Aha. Eşin flash'ı boşa gitti. Öldüm ama.
Ben ölmedim.
Yok.
Yani. Hani burnum fena kaşınıyor. Allah'ım inşallah hapşırmam. Başladık yine.
Hiç iyi olmadı.
Ben buraya döneceğim bu arada. Burayla ilgileniyorum. Lan!
Ne yap?
Şu atamıyor. Attı lan. Kanka manası yok. Vur. Vurur bir şey olmaz. Vur. Vur lan, alıyoruz vur. Helal.
Oh iyi iyi. Yanayı para aldı.
Koduk dife.
İyi.
Benim var. Ver kanka. Bir düz vuruş bir şey lazım buna. Aim yok. Kaldık burada. Dikkatli ol.
Öldü. İyi.
Kanka jungle diff diye diyemeyiz.
Rengar.
Çok abartı bir yerdeyiz. Sen Nami'ydin, ben Ezreal'dım.
Aynen. Allah.
Shutdown aldım kanka. Yani. Ve bitkinliğim üç saniye.
Tüh şanssızlığa bak.
Shutdown aldım diye yorumladım ben ama. Yani en azından bir buçuk kill aldım.
Yani onlar daha çok
Bir buçuk kill aldım.
yarım kill dezavantaj.
Eş iki mi aldı? Yo, eş de bir aldı.
Tabii yarım diyor mu yarım? Tamam.
Hı.
Oy. Kha'Zix gank bot. Please artık yani. Yani. Ultisi var. Senin de var.
Tamam. Aşağı doğru kaçtı. Gel kanka.
Kanka bubble'a oturdu. Al kanka alabiliyorsan.
Alamıyorum. Ulti atacak, öleceğiz.
Bu ne oğlum ya? Aa, aa Q! Lan! Q vurmadı.
Ya üzücü ya.
Q vurmadı. Ver E'yi.
Dur bakalım.
An enemy has been slain. An enemy is unstoppable.
Kanka Viego resetleri alıp takımı
Baksana.
An ally has been slain.
dağıtıyor. İzle donmadan izle. Vlad tapta tek başına, Qiyana yok. Yemiyoruz lan. Pardon.
Enemy killing spree.
Lan.
Aa, ne oldu ona?
Zaten bitkinlik yediydim kanka. Her oyun aynı senaryoyu yaşıyoruz.
Your turret has been destroyed.
Kesemediler bak.
Kesemediler ya. Vallahi çok funny.
İnanılmaz kötü bir durum.
Shut down.
Oh.
Helal, onu da alın.
An enemy has been slain.
Tamam aldılar aldılar.
An enemy
Helal. Ben yine öldüm.
Ya ya.
Yakında öldük arkadaşlar. Bir tur daha öldük. Rakibe artık nasıl destek olabiliriz onu düşünmeye başladık. Bizim takıma destek olamıyorum. Ben de rakibe destek olmayı seçiyorum artık. Anladım. Koydum base'e.
<sighs>
Aha. Rengar dolanıyor. Tapa gelecek. Kenan'ın haberi yok bundan. Rengar hala görmüyor kanka bizim adam. Ben de koşuyorum ama.
An ally has been slain.
Adam bağıra bağıra geldi. Pingledik. elli defa pingledik map'i. Öldü yine öldü kanka. Nasıl başardı yine öldü adam.
Devam et kanka.
You have slain an enemy.
Hayret lan. Hasar varmış bende.
Your turret has been destroyed.
Var tabii oğlum.
Üçüncü ejder çıktı kanka. Kha'Zix burada ama.
An ally has been slain.
Bunu galiba kaybettik. Kule alalım. Kule alalım arkadaşlar. Zaten kötü durumdayız. Alabildiğimiz kadar kule alalım.
Dönelim. Dönem ben.
Ben alacağım kuleyi kanka. Ölürsek öleyim. Zaten para vermedim.
Your team has destroyed a turret.
üç yüz gold aldım. Kill almış kadar oldum şu an. Aha Rengar Kha'Zix'i kesiyor. Oğlum ne yapıyorsun sen? Çık lan sen çık diye yapıyorum bunu. Sen hala giriyorsun. Aa kanka Kha'Zix manyak he. Vallahi bak. Qiyana da öldü. Şimdi şunu alalım.
Enemy killing spree.
Başka bir şey alamıyoruz. Şunu satabilirim.
An ally has been slain.
Hançerlik bir işim yok. Geliyoruz.
Evet. Ignite'a bastım ölmedi.
Takım ölmüş.
Ignite çalışmadı.
yetmiş bin rate Kha'Zix'imiz kanka. Bu oyun hiçbir işe yaramıyor. Jungle'dan kaybetmekten sıkıldım artık. Kesinlikle sıkıldım. İnanılmaz sıkıcı bir şey. En, en iyisi jungle'a geçmek. Madem jungle'da kaybediyorsun, o zaman geç orada oyna. Lan bu bizden değil. Rengar da bizden değil. Kha'Zix öldü. Tık.
Enemy rampage.
Ne yapacağız kanka? Brand on level lan. Ashe on bir level.
Kanka arkadan Viego geliyor.
You have slain an enemy.
Ben kaçıyorum. Ultim yok. Aldı reseti.
Enemy killing.
Helal helal. Nami o. <laughs>
Yani tek yedi kanka.
Shut down.
Rengar'ı nasıl keseceğiz ya? Hadi hepsini hallettik bir şekilde diyelim ki çok zor. Rengar'ı nasıl keseceğiz arkadaşlar?
Your turret has been destroyed.
Tek de çıkabildiği için cidden.
Yani tekliyor kanka adam. Uçacak ve tekleyecek böyle. Tak yapacak, öleceğiz. Ama Vlad da aynı şeyi yapamaz mı?
Yani bir de Qiyana da yapar, Kha'Zix de yapar, onu da yapamıyor işte.
Kha'Zix'e bak, Rengar'a da alacak. İyi gitmiş bu. Kanka Brand bir ve birde Kha'Zix'i mi kesiyor? Yok artık.
An enemy is unstoppable. Shut down.
Öyle artık.
Shut down.
Allah be, sende kalaydı iyiydi.
Vlad alsın. Vallahi Vlad alsın. Ben üç yediydim.
Gerçi o da iyi aynen.
Bırak Vlad alsın. Yani. Şimdi bu kim? Eş.
Eşi şu anda alıp kesebilirsin eğer tekse tabii.
Kesemem.
Ama bir koşulsuz dedi ki tekse. <laughs>
Evet, Qiyana kaçıyor kanka Qiyana.
Dominating. Down.
Qiyana seninle oynamıyor Eray.
An ally has been slain.
Qiyana çok kötü oynuyor.
Enemy double kill.
Aşırı kötü oynuyor Qiyana. Aa. İnanılmaz. Senin ölmeni bekledi, kaçtı geriye. Aha, adam da Viego'yla kaçtı.
Your turret has been destroyed.
Domini'yi alalım. Okey. Eray tarzı Qiyana diyebilir miyiz kanka?
An enemy has been slain.
Öyle olsaydı bir şeyler yapar.
Öyle olsa keserdi. Şunlar bak, iki tane bundan var. Yılan dişi almış. İyi bari. O kadar akıllı kanka. En azından yılan dişi almayı düşünüyor. Seril de almayacağım oğlum. Dominik alacağım. Kritik kasmamız lazım.
Hasar olsun çıksa senden.
Hmm.
Çıkıyor bende de yani çok hasar yiyoruz.
Kanka ölüyoruz. Kha'Zix ne geliştirmiş lan? Kamplarını ben alayım da şu.
An enemy has been slain.
Şu komboyu Brand'e yapmasa da bir ne bileyim. Rengar'a yapsa. Rengar botta lan. Rengar botta oğlum. Oğlum Rengar bot gerizekalı Qiyana. Şuna başta vursalar o kadar kolay almıştık ki. Rengar ultisi yok. Kanka arkada Camille var.
Aynen dikkatli ol.
Ne yapıyoruz? Dağıldık şu an.
Ben şuradan gidiyorum abi.
Tamam, biz gittik çıktık. Hemen başlamalıydık ya. Rengar'ı görmediler.
Ama Ashe iki tane E'si attı yine geleceklerdi.
Efendim?
Ashe iki tane E attı oraya.
Hemen vursak alırdık bu arada. Canı çok düşmüş olacaktı. Bir beş saniye altı saniye vurmadık. Ne yapalım? Gidelim mi? Dalalım mı? Kalalım mı? Böyle. Şimdi hem ruhu vereceğiz hem baronu vereceğiz. Bu kötü oldu.
Ne?
Savaşamayız çünkü bunlarla. Mümkün değil.
Bak bu eleman çok tehlikeli.
Kim?
Viego ölmüyor düz hali. Viego işte bir niye bana beni öldürse iyi olur bu arada.
Tabii oğlum.
Beni öldürüp sizin beni kesmeniz lazım hızlıca. Yani o item satma mevzusuna dönüyor bir tık.
Aynen.
<laughs> İtemlerimi satayım.
Geliyorum. Rengar burada. Kha'Zix ne yapıyorsun oğlum? Kha'Zix'in hala bir eşyası var. Doritos çok teşekkürler. Hoş geldin. Hangimiz tekleyecek? Ben, beni seçti.
Ha.
Beni seçti. Qiyana vur oğlum şu duvara şunları ya.
Your turret has been destroyed.
Ölmüyor.
Shut down.
Camille de geldi. Aha. Aha.
Aa!
İğrenç bir ulti. Kanka çok garip şeyler oluyor şu anda.
Nasıl orası buz ki?
Oynamayalım buraya. Oynamayalım. Vallahi kötü gidiyor burası.
An ally has been slain.
Kha'Zix birebir de Camille'i kesemedi. Çok çok kötü bir oyun arkadaşlar.
Hı, bir de
Aşırı kötü bir oyun. Baron da verdik. Çok iyi. Fena iyi. Ne yapalım kanka? Gidemeyiz oraya. Yani. Verdik. Adamlara hayırlı olsun diyebiliriz. Gayet iyi. Aldık. Gidelim. Gidelim. Forza beş oynayacağım. LoL'ü salıyorum. LoL'ü bırakma gaming. Şimdi şunu aldık. Ne kaldı abi? dokuz yüz gold kaldı. Nereden bulacağız o parayı arkadaşlar? Çok kill almam lazım. Şuradan bir üç kill alsam alırım.
Yine yetmeyecek. Hasarları fazla.
Ölmüyorlar ki. Rengar ölmüyor.
Kanka hasarlı
Viego da ölmüyor. Viego kesinlikle ölmüyor. Tüm ulti mermilerimi yedi. beş yüz falan vurdu ultim ona. üç mermi yese beş yüz vuruyor Brand ama Viego tüm mermileri yedi, beş yüz vurduk ona. Ne kanka, yer bizi bu. Aha. Yine fena değil. Bir Qiyana'lık pozisyon olur mu acaba ya?
olursa zaten çok iyi olacak.
Yapabilir mi yani onu?
An ally has been slain.
Kanka çocuk tek yedi ve ultisini kaçırmış.
Aşağı atmış.
Yani. Jungle'dan başımız ağrırken.
Your turret has been destroyed. Your inhibitor has been destroyed.
Vuramadım. Range'imden çıktı. Rengar çok tehlikeli bakıyor yandan bana.
Çıktı çıktı.
Nasıl yapacağız Eray?
Your turret has been destroyed.
Ben bir şey yapamam kanka, ben E atıyorum.
Your inhibitor has been destroyed.
<laughs> Ben de bir şey yapamıyorum.
Yani taşıyıcı bir şey oynamadığım için sizin vurmanızı bekliyorum yani.
De vuramıyoruz kanka.
Yani ben E atabilirim şu an.
Yani.
Qiyana'nın istemediği yer burası. Zaten bir şey yapamıyor.
Hoppa. Aha. Daha ne yapacaksın ki sen?
An enemy has been slain.
Oo çok.
O herkes flash attı.
Shut down.
Hadi tamam.
Kanka oynamalı mıyız?
Evet oynamalıyız.
An ally has been slain.
Vurdum buna da. Görmüyorum. Aman dikkat. Ignite attı lan, yanıyorum.
Turret has been
Tamam.
Eray yanıyorum. Gelemiyorum kanka, can yok.
Aa,
enemy has been slain.
Minyonlar.
öldü de ay.
G G.
Milyonlar anlık.
Evet, on üç dörtlük bir karşı jungle'ı tebrik ediyorum yine. Ellerine sağlık karşı jungle'ımızın. Eray Lillia al kanka. Qiyana bir şey al.
People talking, let them hate. Brand new apartment.